Kalbime gömerim o zaman. Belki ismini bilmeyebilirsiniz ama biri hafif mırıldansa muhtemelen birçoğunuz hatırlayacaksınız bu şarkıyı. Çünkü bir dönemin en popüler parçalarından biriydi. on yedi yaşında bir genç kız Gökçe Kırgız seslendirmişti. Ama şarkının müptelası olanlar onu neredeyse hiç görmemişti. Çünkü o dönem müziği değil de eğitimini seçmişti. Yüzünün tanınırlığı olmayınca biri çıktı, tüm emeğini çaldı. Nasıl? Anlatalım. Önce şarkıyı sahiplendi. Sonra adını Gökçe Kırgız olarak değiştirdi. Yani şarkının gerçek sahibinin kimliğine büründü. İşte şeytanın aklına gelmeyecek o hikayenin detayları.
Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman.
Şu anda internette dolaşan, herkesin dinlediği, sesinden etkileniyoruz diye lanse ettikleri o ses bana ait. Şarkıyı seslendiren benim. Biz bugün karşılıklı otursak ve bu şarkıyı seslendirsek zaten o sesin kime ait olduğu çok net bir şekilde ortaya çıkıyor aslında.
Tek bir şarkıyla sesini tüm Türkiye'ye duyurdu. Şarkısı milyonlarca kez dinlendi, dönemin en popüler müzikleri arasına girdi. Ama yüzü sesi kadar tanınır değildi. Bunu fırsat bilenler emeğini çalmak için sıraya girdi. Hatta içlerinden biri sadece emeğini değil, kimliğini de çaldı.
Sadece şarkıyı değil, sesimi değil, e, direkt bir kimliğimin alınması durumu söz konusu şu anda. Yani bu artık bir kimlik mücadelesi haline dönüştü. Ben benim demeye çalışıyorum aslında.
Gökçe Kırgız, namı diğer herkesin dinlediği kız. O henüz on yedi yaşındayken yaptığı tek bir besteyle milyonların sevgilisi olmuş, sevip de kavuşamayanların sesi olmuştu.
iki bin altı yılıydı. Şarkı dilden dile dolaşmaya başladıktan sonra ününe ün katacak onlarca teklif aldı. Ama önceliği eğitimiydi.
Bana ulaşan birçok müzik yapım firması oldu. İşte albüm yapmak isteyen, konser yapmak isteyen. O dönem yaşım çok küçüktü. Üniversiteye hazırlanıyordum zaten. Lise son sınıftaydım.
Kırgız müziğe olan aşkına ara verip eğitimine odaklanınca emeğini çalmak isteyenler oldu.
Bu dönemde zaten şarkıyı sahiplenenler, sen söylemiyorsun ben söylüyorum diyenler, çok fazla insan duyuyordum, görüyordum. Bunlar çok benim ciddiye aldığım şeyler değildi açıkçası.
Ama ciddiye almadığı emek hırsızlarından biri iddiaya göre hem sesini çaldı hem de kimliğini.
Bir televizyon programına katıldı zaten bu şahıs. Şarkıyı seslendiren kişi olarak.
Bu şarkı kimin diye sorulduğunda da birçok farklı isim iddialarda bulunuyor. Onlardan bir tanesi Merve, şu anda burada konuğumuz olacak.
Kalbime gömerim o zaman.
Dinleyelim mi, o ses aynı ses mi?
Kalbime gömerim o zaman. Unutup da silerim o zaman.
Hemen devam eder misiniz aynı sesten? Buyurun.
Yalanmış demek her şeyin bilemedim.
Buyurun. Olmaz. Bu aynı ton değil.
Arkada benim ses kaydım çalıyor.
Hem şarkıyı sahiplenip hem de o şarkıyı söyleyenin kendisi olduğunu iddia eden kişi Merve Doğan'dı.
Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman.
Gökçe Kırgız onun varlığından çok geç haberdar oldu ve olan biteni öğrendikten sonra çok büyük bir şok daha yaşadı.
Merve Doğan Gökçe Kırgız'ın sadece sesini ve şarkısını sahiplenmedi. Kendisine inanmayanları inandırmak için adını ve soyadını dahi değiştirdi.
İsmini çaldı diyorlar mesela. Evet, benim gerçek adım Merve'ydi.
Şoka girdim yani çünkü hiç böyle bir şey beklemiyordum. Yani bir insan neden böyle bir şey yapar? Bu yani yapabileceği son şey artık yani. Oymuşçasına davranmak benim anlayamadığım bir şey.
Konu şimdi yargıda. Gökçe Kırgız ise o şarkıyı tekrar söyleyebilmek için davanın sonuçlanmasını bekliyor.
Bitmemiş bir hukuki süreç var ama eninde sonunda bu süreç tamamlanacak ve ben bir gün tekrardan bu şarkıyı söyleyeceğim.
Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim.